Zeynep Nur Küçük, yazarım, çocuk kitapları yazıyorum. 60. Kütüphanecilik Haftası sebebiyle buraya davet edildim. Burada çocuklarımızla buluşacağız, kitaplarımı imzalayacağım. Kitap dostlarıyla birlikte olacağız. Tabii basılmış toplamda 16 adet kitabım mevcut. Bunlardan ilki Annemi Ben Büyüttüm, annelere yönelik bir kişisel gelişim. Diğerleri ise tamamen çocuk kitabı. Kuyudaki Dehşet'te çocuklarımıza korkularını yenmeyi anlattım burada. Dersimiz müzikte çocuklarımızı müziğe teşvik etmeye çalıştım. Yiğit'in basketbol macerasında çocuklarımızı spora yönlendirmeye çalıştım. Yine okçuluk macerasında çocuklarımızı spora yönlendirmeye çalıştım. Dinocam, Denizcam, Robocam, Gökcam, bunlar da bilim serisi. Bunlarda da çocuklarımız kurguyla beraber aynı zamanda bilgiyi de öğreniyorlar. Sincap'ta da okula başlıyor. Yine 1. sınıf ve 2. sınıf çocukların okuyabileceği bir kitap. Toplamda basılmış 16 adet kitabım var. Hala da büyük bir zevkle yazmaya devam ediyorum.
Sevgili çocuklar, sevgili çocuklar, sesim geliyor.
Sadece bu kadar mı merhaba var bana? İşte budur. Sabah sabah şöyle bir enerji alayım sizden ki ben de güzelce bir enerjiyle dolayım, değil mi? Evet. Çocuklar, öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ben Zeynep Nur Küçük, yazarım ama en çok çocuk kitapları yazmayı seviyorum. Sizler için 16 adet basılmış kitabım var. Bunun yanı sıra hala da yazmaya devam ediyorum. Çok seviyorum yazmayı. Peki yazma sevdası nasıl başladı? Biraz da ondan bahsedeyim. 12 yaşımda günlükler yazmaya başlamıştım. Yazdığım günlüklere, günlük aslında her gün olan şeyleri anlatmak, yazmak değildir. Böyle 2 güne bir, 3 güne bir başımızdan ilginç bir olay geçtiğinde, mesela düştük diyelim, dizimiz kanadı. Ne oldu? Bunu yazıyorum. Mesela annemle tartıştım ya da kardeşimle kavga ettim ya da topum patladı ya da ağaçtan düştüm ya da beni köpek kovaladı. Başımdan ilginç bir olay geçtiğinde alıyordum defteri elime, merhaba sevgili günlüğüm diye yazmaya başlıyordum. İçimden geldiği gibi yazıyordum. Peki ben 12 yaşımda yazmaya başlamışım. Şimdi 47 yaşındayım. Kaç senedir yazıyorum artık siz hesaplayın. Çünkü hesabım çok iyi değil benim. Peki çocuklar, sonra ne oldu dersiniz? Hep kitap okudum. Benim bir özelliğim daha var. Kitap okumayı çok ama çok seviyorum. Peki kitaplarda ne buluyorum dersiniz? Mesela kitap okuduğum kitapta gökyüzüne çıkılıyorsa Ben de gökyüzüne, uzaya ve gezegenlere çıkıyorum. Mesela denizler altına gidiyorsa ben de denizler altına gidiyorum. Ya da farklı bir ülkeye, mesela Japonya'ya ya da Amerika'ya ya da Çin'e. Kitaplarda farklı farklı ülkelere gidiyorum. Oradaki çocuklarla tanışıyorum. Oradaki kahramanlarla arkadaş oluyorum.